Siz de ürününüzü veya hizmetinizi milyonlarca kişiye İstanbul Times T V özel YouTube kanalıyla ulaştırın. Sokak röportajlarımızın önünde yayınlanacak on beş saniyelik etkili reklamınız için bizimle temasa geçiniz. Telefon sıfır iki yüz on iki dört yüz on beş seksen iki sıfır beş, G S M beş yüz otuz iki üç yüz kırk dört sıfır beş on iki.
Değerli izleyiciler, İstanbul Times T V olarak bugün Güngören ilçesindeyiz. Vatandaşlara sizce Cumhuriyet Halk Partisi otuz bir Mart yerel seçimlerinde Güngören Belediyesi'ni kazanabilir mi diye sorduk. Bakalım neler söylemişler, hep birlikte izliyoruz.
Kazanamaz yani, belli.
Eksiği ne?
Eksiğinden değil, halkın yapısından kaynaklanan bir şey. Yerleşim ona göre. Sağ kültür, muhafazakar kültürün ağırlıklı olduğu bir yer. Mahalleler değişiyor Merter ama Güngören öyle değil.
Sizce Cumhuriyet Halk Partisi Güngören Belediyesi'ni kazanabilir mi?
Aa, yok, kazanamaz.
Niçin?
Ee, kazanamaz.
Sebep ne ama?
Sebep niyesi? Çünkü burası C H P'lidir, orası A K P'lidir. Buradan yüzde otuz A K P alıyor, içinde olduğum için biliyorum. Oradan alıyor oyumuzu.
Kazanamaz.
Niçin efendim?
Hizmet yok yani.
Kazanmaz.
Kazanamaz yani, zor.
Ben burayı fazla tanımam. Şansla tanımam.
İhtimali yok.
Niçin?
Yani onun için daha çok icraat yapması gerekiyor.
Ne yapması lazım mesela?
Daha çok çaba göstermesi lazım. Bir yerlerden bir şeyler yapması lazım. Bir beklentisi olması lazım.
Bence Güngören Belediyesi'ni kazanabilir mi? Kazanamaz.
Niçin efendim kazanamaz?
Niçin kazansın?
Size soruyorum. Niçin kazanamaz?
<laughs> Yani kazanacak hiçbir şey yok ki.
Ne yapmalı mesela kazanması için?
Kazanması için milletin güvenini kazanması lazım. Vatandaşın güvenini kazanması lazım. Vatandaşın güveninden geçer hepsi. Ben bunu yapacağım deyip de ondan sonra yapamazlık olmuyor.
Bence kazanamaz.
Niçin kazanamaz?
Yani şu ana kadar bütün seçimlerde AK Parti aldığı için diyorum yani. Yani kem, kemikleşmiş bir kadrosu var çünkü.
İçin ne yapmalı efendim?
İyi çalışmaları, organize olmaları lazım.
Tahmin etmem.
Niçin efendim kazanamaz?
Çünkü AK Parti burada senelerden beri hizmet etmiş, hı hı. Milleti kalbini kazanmış. Bunun için.
Yine AK Parti mi kazanır? Peki C H P'nin kazanması için ne yapması lazım sizce?
Yine AK Parti. C H P milletten kopuk. Milleti kalbeye girmek lazım. Yani milleti kalbini almak lazım. Kopuk, milletten kopuk.
Kopuk mu
Evet.
Valla çalıp çırpmasalar alır.
C H P çalıp çırpıyor mu?
C H P demiyorum.
C H P'yi diyorum efendim. C H P'yi soruyorum.
O imkanları yok. Belki olsa o da yapar ama bilmiyorum.
Ya daha önce almadı diye biliyorum ama bu son seçimler her şeye gebe.
Yani buraları tam bilmiyorum. üç dört ay oldu geleli. O yüzden net bir şey söyleyemeyeceğim.
İnsanlarımız duyarlı olursa, yaptıklarının hatalarının farkına varırlarsa, buranın bir Türk, burası bir Türkiye Cumhuriyeti olduğuna inanırlarsa gerçekten kazanır.
Kazanamaz.
Niçin efendim?
Çünkü e, Güngören ilçesinin e, demografik yapısı dolayısıyla kazanmasına imkan yok.
Peki, kazanması için ne yapması lazım?
Kazanması için ne yapması lazım? Bir kere öncelikle buradaki vatandaşların dikkat ettiği bir şey, öncelikle namaz kılmaya başlamaları lazım. Namaz kılarlarsa oy almaya başlayabilirler.
Yani C H P'li aday veya C H P'liler namaz kılarsa mı buradan oy alırlar?
Kesinlikle.
Kılmazlarsa?
Kılmazlarsa alamazlar. Çünkü ağızlarıyla kuş tutsalar namaz kılmadıkları sürece oy alamazlar.
Hı hı. Peki efendim, Güngören seçmeninin kriteri namaz kılmak mı sadece?
Çoğunluğu.
Niçin böyle peki?
Yani e, başka bir şeye pek önem verdikleri yok.
Yani adayın yaptığı çalışmalar, hizmetleri vesaire, ne bileyim hani bu tarz şeylere bakmıyorlar mı?
Ha, bakmıyor. Yani e, yapılan şeyler, insanları dinlediğinizde zaten görüyorsunuz ki öncelikli olarak yaptığı, yapacağı hizmetler değil.
Hı hı.
Öncelikli olarak namaz kılıyor mu, işte ne bileyim dindar mı, değil mi?
Hı hı. Hı hı.
Önemli olan bu. Bu varsa ülkeyi nasıl yönetip yönetmediğinin hiçbir önemi yok.
Hı hı. Yani C H P namaz kılan bir aday gösterirse alma şansı daha mı yüksek olur?
Sadece namaz kılan bir adayla değil. Yani C H P'nin bunu yıkması lazım yani.
Hı hı.
Genel olarak bunu yıkması lazım. Yani dindar olduklarını, C H P'lilerin de namaz kıldığını, tamam, din düşmanı olmadıklarını bu millete anlatmaları lazım.
Hı hı. Hı
Tamam mı? Yani bunu anlatamazlarsa, bu algıyı oluşturamazlarsa birçok yerde, sadece burada değil, İstanbul'un birçok yerinde oy almalarına imkan yok.
hı. Hı hı.
Kazanmalarına imkan yok. Dolay.
Yani C H P'nin kazanmasının tek şartı namaz kılmak.
Tek şartı demeyeyim ama önceliklerinden biri.
Hı hı.
Yani dindar olduğunu, C H P'lilerin de dindar olduğunu, namaz kıldıklarını, oruçlarını tuttuklarını, işte ne bileyim kurbanlarını kestiklerini, yani bu tip dini konularda onların da gerekliliklerini yerine getirdiklerini bu halkın ikna olması lazım.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. AK Parti'ye namaz kıldıklarından dolayı mı oy veriyorlar?
Evet, yani benim yakın çevremde bile insanlarla oturup karşılıklı konuştuğum zaman, tezlerini çürüttüğüm zaman çıkış yolu bulamadıkları noktada söyledikleri tek şey şu.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Özellikle şu anki Cumhurbaşkanı için mesela değil, niye oy veriyorsun dedim.
Hı hı.
Madem öyle, madem eleştiriyoruz burada yaptıklarını, yanlış yaptıklarını, yapmadıklarını diye.
Hı hı. Hı hı.
Duruyor duruyor, e, namaz kılıyor.